Abi her şeyin boyutu ufalıyor işte.
Evet.
Baksana Jakobs'un küçücük kavanozlarını çıkartmışlar. Biz ne aldık şimdi? İki tane Jacobs aldık kahveyi. Sos, Babuan vitamin jumbo sosu da büyüktü. Bunu da küçücük yapmışlar. Boyları kısalmış. Sucuk aldık. Kaşarlı köfte aldık. Sende ne var? Mangal kömürü var. Domates var.
Domates, biber, tuz, tabak, su.
Biber var. Soğan var.
Aynen.
Tuz, tabak. Ekmeği fırından alacağız. Senin biraları tek elden alacağız.
Senin kolayı da buradan alalım. O daha soğuk olur.
Kolayı oradan alacağız. Abi sucuk aldık. Yarımşar ekmek sucuk yapacağız. Bayağı bir bol aldık sucuğu. Neredeyse bütün kangal. Arkasından birer tane kaşarlı köfte. Çok güzel. Yarımşar ekmek kaşarlı köfte. Ondan sonra da bu sosis. En sonunda birer yarım da sosis yapacağız. Üçer yarım götüreceğiz bakalım. Da cezve almadık yanımıza. Kahve olayını nasıl çözüyoruz onu bilmiyoruz. Neyse bunları bir ödeyelim çıkalım. Oğlum bir restorana gitsek daha iyiydi. Burada zaten 500 lira <laughs> ödeyeceğiz biz.
En kötü eve uğrayalım, bir gece ayarlayalım abi.
Hadi bakarız, onu düşünürüz çıktıktan sonra.
Aynen, yolda bir ayar çekelim onu.
Tamam. Lollipop ister misin? Yalacak mısın?
Ya.
Yalamayacağım. Cem Market'e teşekkür ederiz. Gene alışverişimizi buradan yaptık. Kasaplı, sucuklu, mangallık en iyi malzeme burada abi. Şimdi arabanın arkayı bir kontrol edelim. Mustafa.
Evet abi.
Abi benim hani gözüm doymuyor. Biz kendimize üçer yarımlık şey aldık, malzeme aldık. Ama sanki böyle gözüm doymuyor ya. Bir şey unutmuşuz gibi hep.
Abi şu an ekmek almamız lazım.
Ekmek alacağız abi.
Bir cezve bulursak mükemmel olur.
Cezve bulamazsak ben bir çöpten salça tenekesi bulurum, kutu. Yıkarız onu. Tamam mı zaten?
Şöyle bir bakkal. Aynen.
Gidelim. Nerede yapacağız mangalı kampı onu da bilmiyoruz. Burası Tekirdağ'ın çıkışı. Biz öteki çıkışına gideceğiz. Bakacağız. Hareket. Ondan sonra karar alırız. Durduğumuz yerde atmayın oğlum şuraya çöpleri ya. Şimdi her şeyi kendi hakiki yerinden alıyoruz. Ekmeği de orijinal taş fırından alıyoruz abi. Tekirdağ'ın en güzel ekmeği de burada. Bir de destereciler fırın var ama bu saatte destereciler de kalmıyor. Bu da eski değil gerçi. Şimdi de minibüsler burada kalkıyor. Tekirdağ sahilde minibüs duraklarının orada. Arada kalan, arkada kalan bir fırın. Ekmeği de yerinden alıyoruz. Her şeyi yerinden alıyoruz abi. Bir de şimdi kamp yapmaya, mangalı yapmaya yer bulamazsak gidip bunları aygazla küçük tüpte pişiririz.
Ne aldın şimdi?
Şu an Nescafe aldım, cips aldım.
Şey yapsaydın ya, bu Nescafe'nin komple Nescafe hisse senetlerinden 1000 lot alsaydın ya. Az çünkü 6 tane Nescafe oğlum. Niye 2 kişiyiz al?
Yok be, 4 tane aldım, ne altısı? O sana hepsi.
Kola da var.
Evet, o da sana.
Kendine bira da aldın.
Evet.
Oğlum biz inek miyiz, manda mıyız? Biz bunların hepsini nasıl içeceğiz, yiyeceğiz?
Sabaha kadar oradaysak abi anca.
Ta at arkadaki dolaba. Of, kapı kapalı. Arkada buzluk var abiler.
Onun içine boşaltalım.
Mustafa kendine Efes Pilsen hissesi aldı.
Hayır, Tuborg abi.
Ben Tuborg hissesi mi aldım?
Aynen. Ben Tuborg.
Ben çok sevmiyorum Tuborg Efes hisselerini. Ben de Coca-Cola hissesi aldım kendime yemeğin yanında.
Nescafe sesi de var sende.
Biz herhalde Mustafa sabaha karşı bir yer bulacağız kendimize. Sabah kahvaltı yaparız Nevale ile.
Mantıklı.
Değirmen altındayız şu an. Buralarda yapmayacağız tabi. Buralar çok kalabalık abi. Biz insandan bıkmışız. Araba benden bıktı. Her tarafı ayrı arızalı arabana. Yeri bulduk, saat 11 oldu. Gittik Tekirdağ'dan bir çorlu yaptık. Orada bizi içeri almadılar. Suriyeli zannettiler. Aile alıyorlarmış sade. Şimdi geldik gene kendi memleketimize. Tekirdağ sahil. Ateş kıvama geliyor abi.
Şöyle yapsak böyle daha iyi.
Öf, Nusret'te yok oğlum bu ya. Yağlar aktı üstüne, alev almaya başladı. Sanat eseridir lo.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Mustafa.
Evet abi.
Oğlum bira içerken nimet doğranır mı? Çarpılacağız lan burada.
Önce doğradım sonra içtim abi. Lütfen.
Şuraya bakayım, sanki şey 4 günlük 2 saat mangal yapmaya geldik.
Bunu da aldım.
Abi mangal bizim işimiz. Şimdi şu köfteler oldu gibi, o yüzden onları ekmeğin arası.
Sana yeni bir tabak açayım mı?
He?
Tabak açayım, en son mu ayarlayalım?
Aç. O tabakları çeyizimize koymayacağız. Plastik onlar. Bizim karılar kabul etmez o tabakları. Tabak bol nasıl olsa 10 tane yapmış adamlar.
Tamam, pişeni atalım bunun içine. Şöyle sana yakın olsun.
Yo, ikisi birden pişecek zaten. İkisinin de birer yüzü çiğ kaldı.
Ondan sonra hemen domates, soğan, biber.
Patlıcan mıydı?
Abi biz üçer tane yarım yiyemeyiz ya. 3 tane ekmek aldık.
Yiyebildiğimiz kadar.
Sosisi en sona bırakalım da bari doyarsak sosis yemeyelim.
Sosisi şeker gibi de yeriz.
Çünkü sosis ekmeksiz de yeri ben abi sucuk tarafındayım ben iş. Şunu açtığımız geçsin diye gömeceğiz. Sucuk.
Sana sucuğu da keseyim mi öyle?
Yok acele etme ya.
Öyle mi?
Bunu yerken bir sallanacağız. Mustafa yarın da şu yatı çıkartalım da boşuna aidat ödüyoruz abi limana. Yarın da bir açık denizde bir kamp yapalım ya.
Abi yatın da aküsü bitti be.
Aküm bitti. Fiorino bakma lan şeytan gibi oradan. Sen çok yiyorsun oğlum. Bir kere de biz yiyek.
Powerbank'i vereyim sana önce.
Yere kadar abi şarj.
Powerbank'i verebilirim bak, aldım yanıma.
Oğlum onlar ne, ikimiz de alkol almışız gibi gözüküyor ya. Kaç tane bira içtin oğlum sen?
Ben hepsini ben içmedim. Denize döktüm.
Sen. Oğlum sana dedik ki az iç.
Tabii bu kadar da çantada var falan dermiş. Yok abi yok, sonuncu içtim.
E sonuncuyu içtin de niye acele ettin? Ben sana demedim oğlum az iç diye ya.
Kendimi bozmadan içtim abi. Sohbetle muhabbete yaya ya. Çiçek gibi. Abi iki kişi üç tane bira içiyorsak biz ölelim ya.
Ben iki kişi üç tane bira mı? Ben bira mı içiyorum oğlum?
İşte içmiyorsun yani diyorsun ya niye öyle ikimiz de içmişiz gibisin diye.
He. Ben abi benim içtiğim burada kola. Bak biranın rengi öyle
Sarı, sidik rengi.
sarı. Benimki siyah kola. Aa bu da soğuk kahve. Bu kadar.
Bunları Mustafa içti bunları, ben içmedim. Benim burada kolayla kahve var her zamanki gibi fix. Alkolü sevmiyoruz abi. Durumlar vaziyetler böyle buralar. Oğlum Fiorino oğlum, bu taş gibi araba ya. Motoru kontrol ettirin diyor, o başka mevzu. <laughs> Evet, parti bitti abi. Ateşimizi de söndürdük. Burada yanacak kuru ot vesaire hiçbir şey yok ama gene de söndürmekte fayda var. Yaz sıcaklarındayız. Hiç riske gerek yok. Soğuk Nescafe'mizi açtık. Aldıklarımızın yarısını yiyemedik. Burada da biz geldiğimizde 20-30 araba vardı. Gecenin şu an saat kaç lan?
Bakalım.
Fener 3.18 flaş ışığı vuruyor.
3.18.
Arabamız yorgun, biz yorgun. Ama herkese tavsiye ederim. Yani böyle mangal yapmasanız da özellikle deniz memleketinde yaşayanlar gelsinler abi. Şöyle bir gece sessizlikte bir denizin sesini dinlesinler. İşte biz Tekirdağ'da yaşayanlar bu konuda çok şanslıyız. Yorulduk ha bro.
Güzel oldu ama. Tavsiye ediyorum.
Bro 3 tane bira içti, ayıldı bile Mustafa. Ben alkol içmedim. Biz kola takıldık. Şimdi evlere gitmek zor geliyor burada. Ama kaldık burada gecenin 3.30'unda. Ormandan çıkmaya çalışıyoruz abi. Hem orman hem deniz. Bir biz kaldık zaten burada. Arabada kalırsa naneyi yedik o zaman.